Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben ne yapmalıyım açılımı hazırlamak istedim. Bunu arada kaldığınız, karar veremediğiniz herhangi bir konu için dinleyebilirsiniz. Siyah kuş birinci deste, beyaz kuş ikinci deste. Ben şöyle birinci desteden başlıyorum. Bakalım şu anda ne durumdasınız? Evet, bunu karar vermekte zorlandığınız herhangi bir konu için dinleyebilirsiniz. Yani beklediğiniz bir haber olabilir, bir kişi olabilir ya da bir iş teklifi olabilir. Hiç fark etmez. Bunu arada kaldığınız, acaba hani ne yapsam doğru olur diye düşündüğünüz her konu için dinleyebilirsiniz. Şimdi ne durumda olduğunuza bir bakalım. Değnek üçlüsü. Şu anda bir bekleyiş halindesiniz. Düşünüyorsunuz ama bu bir aktif bir bekleyiş. Yani biraz da böyle ne yapmanız gerektiğine karar vermeye çalışıyorsunuz. Hani tamamen kendinizi salmış vaziyette değilsiniz sanki. Evet, umutlu şeyler de var hala içinizde sanki. Hiç bir şey bitmiş değil diyorsunuz bir yandan. Bir yandan da sanki diyorsunuz ki hani yapacak başka ne kaldı acaba? Başka bir yol var mı şeklinde düşünüyorsunuz da bir yandan. Aslında içinizden geçen, hani kalbinizin en derinlerinden geçen şey hep bir daha denemek. Hep hani umut var, bir şekilde ben bu yolda tamamlanacağım. Biraz daha denersem, biraz daha ilerlemeye devam edersem mutlaka benim hayrıma sonuçlanacak şeklinde bir his var içinizde. Ama aklınız sanki bu aralar, hatta böyle uzun bir zamandır olabilir, aklınız bir şekilde size dur diyor. Hani böyle biraz geri çekil, biraz bekle diyor sanki aklınız. Ama kalbinizden geçenler de bu işin sizin hayrınıza sonuçlanacağı şeyler. Şimdi bu durumda ne yapmalısınız? Öncelikle bu sizin kontrolünüzün dışında olan bir durum olabilir. Yani dış dünyada gerçekleşen, sizin çok müdahale etmenize izin verilmeyen bir konu olabilir. Artık hani bir insanla ilgili olabilir bu ya da sizin müdahale edemeyeceğiniz bir konu olabilir. Direkt olarak sizinle ilgili olduğunu düşünmüyorum yani. Uzaktan bakıp böyle her türlü bakış açısıyla o konuyu değerlendirmeye çalışıp bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz ama çok da içine giremiyorsunuz sanki. Hani insanlara danışıyor olabilirsiniz. Tek başınıza bir yol bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bakıp ölçüp değerlendirip hani böyle sorup soruşturuyor olabilirsiniz. Ama böyle direkt olarak kendiniz gidip de bir şeyler yapamıyorsunuz sanki. Bu yüzden şöyle aslan adamları görüyorsunuz. Biraz bu yol sizi ertelemeye zorlamış gibi görünüyor. Aslında siz aktif bir bekleyişte olmak istiyorsunuz. Müdahale etmek istiyorsunuz. Ancak Aklınız diyor ki senin şu anda yapacak pek de bir şeyin yok. Biraz dur, bekle, geri çekil. Belki de o zaman senin hayrına olabilir bu iş diyor. Şimdi siz hangisini tercih edeceksiniz? Aklınızı mı kalbinizi mi dinlemeyi tercih edeceksiniz? Kalbinizin söylediği de aslında evet devam et, denemeye devam et, işte ilerlemeye devam et. Bir şekilde bu yol senin hayrına sonuçlanacak. Senin hayrın neyse ona çıkacak bu yol şeklinde söylüyor. Ancak bu inanç biraz gelgitli bir inanç gibi görünüyor. Aklınızın söylediği daha ağır basıyor olabilir. Mesela bir kişiden bir haber beklemeyse bu, atıyorum ona bir adım atmak istiyor olabilirsiniz. Mesaj atmak olabilir, bir haber yollamak olabilir, aramak olabilir. Hani böyle ben kendimi tutamayacağım, yapacağım herhalde diyor olabilirsiniz. Ancak bir yandan da bunun doğru olmadığını biliyorsunuz ve biraz daha durayım, hani bir şekilde halledilir. Ya o kişiden bana bir mesaj gelir ya da hani böyle bekledikçe ne bileyim beni özler ya da bana bir adım atar şeklinde düşünceleriniz var. Yani çok fazla gelgit ve dalgalanmalar yaşıyorsunuz sanki bu konuda. Şimdi bu durum nasıl sonuçlanacak peki? Buna bakalım. Sonuçlanmasının da aslında böyle bazı bedelleri olabilir, öyle söyleyeyim. Çünkü burada küçük de olsa bir sorun var gibi görünüyor. Belki de böyle size aklınızın söylediği şeyler doğru çıkabilir. Evet, kalbinizde büyük bir inanç vardı ama sanki bir yandan da böyle olmayacağını bildiği için olumlu konuşuyormuşsunuz gibi, olumlu düşünmeye çalışıyormuşsunuz gibi. Hani bazı durumlar vardır ya, olumsuz sonuçlanacağı açık ve net görünür ama biz böyle pozitif düşünmeye devam ederiz, kendimizi zorlarız. Sanki böyle bir durum var gibi görünüyor burada. Beklediğiniz haber ya da sonuçlanmasını istediğiniz bu iş, bu konu biraz askıda kalabilir. Sizin beklediğiniz süreden biraz daha uzun bir vakitte sonuçlanabilir. Çünkü dediğim gibi bu eğer karşınızdaki bir insanla ilgiliyse bu karşınızdaki insan için öncelik bu değil gibi görünüyor. Mesela bir haber almaksa ya da bir iş teklifi ise, bir eğitimse, sınav sonucuysa sanki bu hani karşınızdaki bunu değerlendiren insanlar için çok da öncelik değil gibi, acelesi yok gibi. Ancak siz böyle çok sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyorsunuz. Bir yandan da korku enerjisi çalıştırıyorsunuz. Bu şekilde korkuyla beklediğinizde zaten yani bir şey yapabilecek olsanız bile elinizden bir şey gelmediğini hissediyorsunuz. Peki bu durumda ne olacak? Böyle bir enerjinize bakalım.
Ne yapmalısınız dediğimde biraz bu şu eli kolu bağlı enerjisinden çıkmanız gerekiyor. Çünkü bu eli kolu bağlı enerjisi bu sonucu doğuruyor. Burada asılan adamları ve ay kartını görüyorsunuz. Bunlara aslında hiç de gerek yokmuş. Evet, çok güzel, yani enerji de çok güzel. Ancak böyle biraz strateji, bir taktik yapma belki de bugüne kadar aklınıza gelmemiştir. Tamamen böyle gelişine yaşıyorsunuzdur, akışına bırakarak. Evet, bir müdahale etme isteğiniz var ama sonrasında vazgeçmişsiniz bu düşünceden. Çünkü belki de pişman olabilirim diye de düşünmüş olabilirsiniz. Bu da bir ihtimal. Peki şimdi ne yapmalısınız? Sizin en öncelikli yapmanız gereken şey bu korku ve endişe enerjisinden çıkmak. Yani bu korku enerjisini çalıştırdığınızda gerçekten sonucu da değiştirebilirsiniz. Çünkü gidişat ve süreç sizin elinizde tamamen. Bu sizin elinizde olduğunda bunu yanlış kullanırsanız sonucu da etkileyebilirsiniz. Bu yüzden korkulu bir bekleyiş değil de böyle sürekli korkularınıza, endişelerinize odaklanıp bunu çoğaltmak yerine istediğiniz sonuca odaklanmanız gerekiyor. Birinden bir şey beklemekse eğer bu bir ayrılık haberi olabilir, barışma haberi olabilir, birinin geri dönmesi olabilir ya da iş teklifi olabilir dediğim gibi. Gerçekten biraz daha böyle pozitif düşünüp pozitif konuşmanız gerekiyor. Sürekli tamam kalbinizden bunlar geçiyor ama dilinizde elimden bir şey gelmez konuşmaları olduktan sonra gerçekten içinizdeki inanç da biraz sönüyor, azalıyor. Bu yüzden içinizde bu derece büyük bir inanç varken, aslında çok da büyük bir inanç değilmiş. Hani tılsım ikilisinden de görüyoruz. Gelgitli bir enerjiymiş bu. Ama şuradaki yıldız kartını da görüyorsunuz. İlk başta güzel düşünceleriniz varken bunu gölgelemişsiniz. Ertelemeye başlamışsınız sonrasında. Buna hiç gerek yokmuş. Aynı şekilde devam edebilirmişsiniz. Ama sizin belki de böyle kişilik özelliğiniz olarak küçük bir umut göremediğiniz zaman da, hani çok küçücük de olsa bir ışık görünmediği zaman da tamamen vazgeçme eğiliminde olabilirsiniz. Bu işi de çok istiyorsunuz sanki, bu olayın sonuçlanmasını çok istiyorsunuz. Ancak benim elimden bir şey gelmez enerjisini çok fazla çalıştırmışsınız ilk başta. Bu da burada sizin hatanız olmuş. Şimdi tekrar düzeltebilir miyim derseniz, hani bu işin bir oluru var mı? Ne olacak peki bu iş? Nasıl sonuçlanacak derseniz, sonuçlanması biraz böyle sizi bekletebilir. Hem de bekleme sürecinde biraz daha umudunuzu kırabilir. Ama uzun sürmesi demek illaki kötü sonuçlanacak demek değildir.
Biraz daha pozitif düşünmeniz ve biraz daha olumlu konuşmanızı öneriyorum ben. Burada yapabileceğiniz tek şey bu. Çünkü dediğim gibi çok böyle müdahale etmenize izin verilmeyen bir konu. Çok içine giremediğiniz bir konuya benziyor. Tek yapabileceğiniz şey iyi düşünüp iyi olmasını sağlamak. Çünkü çok güçlü bir çekim enerjisi var. Hani çekim gücünüz var gerçekten. O yüzden korkularınıza özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. İstediklerinizi söyleyin, onu çoğaltın ki o olsun hayatınızda. Evet, sizin için seçtiğim melek mesajı yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Evet, bu tamamen inançla ilgili dediğim gibi. Aslında bu ilk baştaki inancı çalıştırmaya devam etseydiniz sonuç bambaşka olabilirdi. İlk başta bulabildiğinize göre tekrar bulabilirsiniz kesinlikle. Hiçbir olumsuz tarafı yok bu açılımın. Sadece biraz daha böyle tavsiye alabilirsiniz, destek alabilirsiniz insanlardan. Sonucu beklerken biraz daha sabırlı ve hoşgörülü olmanızı tavsiye ediyorum. Burada yapabileceğiniz tek şey korkularınızdan, endişelerinizden, o karanlık taraftan çıkmak, arınmak. Başka da sanki böyle somut olarak bir yere gitmek, bir şey yapmak, aramak, sormak gibi şeyler elinizden gelmez gibi görünüyor. Süreci sadece inanarak değiştirebilirsiniz. Evet, bu açılım birinci deste bu kadardı. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Bu arada beni Instagram'dan hala takip etmiyorsanız aşağıdaki açıklama kutusunda Instagram adresimi de bulabilirsiniz. Orada da deste seç gibi tarotla ilgili paylaşımlar yapıyorum ve özel açılımları da oradan yapıyorum. Şimdi ikinci desteğe bakalım. Evet. Şimdi bu beklediğiniz konuyla ilgili ne durumdasınız dediğimde kule kartı. İkinci deste sanki biraz daha üzgün görünüyor. Biraz daha böyle umutlarını yitirmiş görünüyor. Çünkü bu beklediğiniz olayla ilgili durum, haberle ilgili biraz böyle yıkıcı, biraz üzücü bir haber almış olabilirsiniz. Ya da böyle uzun zamandır bekliyorsanız biraz daha uzun süreceği haberini almış olabilirsiniz. Sanki böyle yıkıcı ve sizi çok fazla sarsıcı bir şey olmuş bu beklediğiniz haberle ilgili. Evet, burada özellikle şimdi kadın erkek diye ayırmak istemiyorum. Hiç fark etmez, kadın ya da erkek olabilirsiniz izleyen taraf. Ama burada sanki bir erkekten beklenen bir mesaj var. Bu illaki böyle eski sevgili ya da aklınızdaki kişi, hoşlandığınız biri olmak zorunda değil. Bu bir iş teklifi bile olabilir. Eğitimle ilgili bir durum olabilir. Siz şu anda karar veremediğiniz hangi konu hakkında ne yapmalıyım diye düşünüp bu videoyu izliyorsanız onun cevabını almanızı niyet ediyorum. Ama burada özellikle böyle bir erkekten beklenen bir haber var gibi.
Şimdi eğer böyle bir durum varsa şu anda gerçekten üzgün durumdasınız, mutsuz durumdasınız ve diyorsunuz ki evet, yani bana bu kişi, eğer bu kişiyle ilgili ise söyleyeyim, bana verdiği sözleri tutmadı, işte çok hayal kurmuştuk, çok hayal kurdurmuştu bana, söz verip bekletti ya da bir türlü olduramadık ikimiz karşılıklı olarak. Ben hep onu düşünüyorum, onunla ilgili bir haber almaya çalışıyorum. Onu bekliyorum, onun da bana gelmesini istiyorum ancak bir türlü olmuyor. Ya beni oyalıyor ya da işte benimle iletişime geçmiyor şeklinde bir düşünceniz olabilir. Sonrasında bu durumla ilgili düşünceleriniz tamamen böyle savaşa odaklısınız sanki. İstediğiniz sonuç gelmediğinde, illaki bir insan olmak zorunda değil, genel konuşuyorum. İstediğiniz sonuç gelmediğinde hemen böyle atağa geçmeye hazır gibi görünüyorsunuz. Hemen böyle kendinizi savunmaya, bir şeyler yapmaya, bir müdahale etmeye hazır gibi görünüyorsunuz. Halbuki buna hiç gerek yok. Öyle söyleyeyim. Yani burada ne yapmalıyım diye sorduğunuzda biraz böyle rahatlamanız gerekiyor. Çünkü hep tetikte bekliyorsunuz. Hayaller kuruyorsunuz, o hayalleri gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Mücadele ediyorsunuz ama bir yandan da sizin kontrol edemeyeceğiniz bir durum var sanki. Bir erkekten ya da bir kişiden, karşı tarafın kontrolünde olan bir şeyden, birinden bir şey bekliyorsanız burada sizin yapabileceğiniz çok da bir şey yok gibi. Böyle düşünüp stalkluyor olabilirsiniz, sürekli sosyal medyaya bakıyor olabilirsiniz, haber almaya çalışıyor olabilirsiniz, çevrenizdeki insanlardan tavsiye isteyebilirsiniz. Sürekli bir şey yapmak zorundaymış gibi hissetme durumu var burada. Halbuki biraz bekleyebilseniz, hani böyle kendinizi rahatlatsanız, serbest bıraksanız sonucu da değiştirebilme gücünüz var, öyle söyleyeyim. Burada çok fazla prensler, şövalyeler, erkek kartları var. Bu erkek, şöyle söyleyeyim, eğer isteğiniz buysa bu erkek size gelecek, öyle söyleyeyim. Evet, gelecek. Mesaj da atacak, haber de verecek. Size geri dönmesini istiyorsanız geri de dönecek. Ancak sonrasında ne olacak? Evet. Evet, burada kartları görebildiğinizi düşünüyorum. Burada güzel başlayıp sizi çelişkiye sokan, sizi üzen, yıpratan toksik bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Ve sırf bu konuda ben ne yapmalıyım? Evet, ben de onun bu şekilde olduğunun farkındayım ama ben ne yapmalıyım onu bilmiyorum dediğiniz için bu videoyu izliyorsanız tamam, anladım. Şu anda sizin yapmanız gereken şey bu kişiyi böyle çok fazla yüceltmemek.
Eğer burada başka bir haber varsa, yani başka bir durum varsa, bir erkeği beklemek değil de yine ben genel konuşmaya devam edeyim de, beklediğiniz haberi, iş teklifi olsun, sınav sonucu olsun, bir taşınma haberi olsun, terfi olsun, işle ilgili bir konu olsun ya da biri olsun. O haberi, karşıdan gelecek olan o şeyi çok fazla yüceltmemeniz gerekiyor. Çünkü o kadar büyük bir beklentiye giriyorsunuz ki o size geldiğinde zaten onun gelişini çok fazla hayal ettiğiniz için geldiğinde ne yapacağım, işte o şekilde hayatım nasıl olacak şeklinde süreci hep sonuca bağlı odaklı yaşadığınız için geldiğinde o kadar mutlu olmayabilirsiniz. Çünkü bugün o günü hep hayal ettiniz, hep yaşamaya çalıştınız. Geldiğinde o etkiyi yaratmayabilir sizde. O yüzden çok fazla gözünüzde büyütmeyin. Şimdi gördüğünüz gibi burada hem sizden böyle kaçar gibi olan hem de size karşı gelen biri var, bir haber var. Yani bu size bağlı tamamen. Bu kişi sizden kaçacak mı? Yoksa size böyle hızlıca bir şekilde, aceleci bir şekilde gelecek mi? Bu tamamen sizin düşüncelerinize, sizin o kişiye olan davranışınıza bağlı olan bir şey. Siz eğer ona böyle istediğini verirseniz tabii ki size gelir. Yani bu hep böyledir. Hayatta her şey böyle. O yüzden biraz davranışlarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Körü körüne bir şeye bağlanıp o bana geldiğinde, işte o haberi aldığımda ben çok mutlu olacağım, hayatım düzene girecek şeklinde bir şey düşünmemeniz gerekiyor. Sanki burada o beklediğiniz haberi çok fazla yüceltme durumu var. Halbuki o beklediğiniz haber çok küçük bir şekilde hayatınızı etki ederek de gelebilir. Büyük etkiler de yaratabilir. Sizin vereceğiniz tepkiye bağlı. Her şey sizin tavrınıza bağlı burada. Hayatını, şimdi bu kişi gelecek demiştim. Bu haber size gelecek. Yalnız hayatınızda çok büyük değişikliklerle gelmeyebilir. İlk başta evet, şunlardan bahsedeyim. Burada hem Aziz var, hem Kılıç Şövalyesi var, hem Güneş var. İlk başta evet böyle büyük müjdeli bir haber almışsınız gibi sevinebilirsiniz. Çünkü uzun zamandır beklediğinizde bir şeye benziyor aslında bu. Ama sonrasında bir bakabilirsiniz, ya bakarsınız ki ya o kadar da bir şey yokmuş. Hatta böyle o beklediğim toksik ilişki devam ediyor. Aramızda kıskançlıklar da var, taktikler de var, stratejik durumlar da var. Ben tamamen duygularımla hareket ederken karşımdaki bana bir anda profesyonelce davranmaya başladı. Hani ben bunları beklemiyordum, hiç böyle olacağını düşünmemiştim diyebilirsiniz. O yüzden biraz rahatlamalısınız. O haber bana gelse de gelmese de ben hayatıma aynı şekilde devam edeceğim. Benden hiçbir şey eksilmeyecek. Benden hiçbir şey değişmeyecek. Yani hayatımdaki her şey aynı devam edecek. Tamam, belki biri girebilir. Yeni bir işe başlayabilirim.
Ama bu benim hayatımı, karakterimi, davranışlarımı, kalbimi, ruhumu ne kadar etkileyebilir ki? Ben aynı benim, aynı şekilde hayata devam edeceğim. Bu çok büyük bir haber olsa da hani hayatınızı çok çok değiştirecek, acayip büyük değişimlere gireceğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum ben burada. Çünkü zaten uzun zamandır beklediğiniz, hayalini kurduğunuz bir şey. Bir anda hayatınıza mesela atıyorum bir taşınma olayı, başka bir şehre gitme, başka bir ülkeye gitme gibi büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum. Uzun zamandır beklediğiniz ve böyle hayalini kurduğunuz bir şeye benziyor. Gelirse ne yaparım, nasıl tepki veririm diye kafanızda kurmuşsunuz zaten bayağıdır. O yüzden çok büyük bir şey beklemeyin, büyük bir şey olacağını da düşünmeyin. Evet olacak, ancak çok büyük beklentilere girerseniz hayal kırıklığı yaşama olasılığınız da artar. Biraz rahatlamaya çalışın. Burada yapabileceğiniz tek şey bu. Çünkü bu kişi dediğim gibi sizden kaçabilir. Yani sizin tavrınızı mesela abartı bulur. Çok fazla büyüttüğünüzü düşünür bu olayı. Çok aşırı tepkiler verirsiniz. Bu sefer yine gidebilir. Gidince ne olacak? Yine hiçbir şey olmayacak. Sizden hiçbir şey götürmeyecek bu kişi ya da bu haber. Olumsuz da sonuçlansa, olumlu da sonuçlansa sizden hiçbir şey değişmeyecek. Yani bunun farkına varın. Ne çok üzüldüğünüzde bir yeriniz eksilir, ne de çok büyük müjdeler aldığınızda bir şeyiniz artar. Öyle düşünün. Yaşamaya bu şekilde devam edin diyorum. Size gelen melek mesajını okuyalım. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Evet, zaten bekliyorsunuz burada. Bekleme halindesiniz. Ancak bu savunmaya geçme, atağa geçme konusunda biraz daha rahatlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hani böyle sürekli tetikte olursanız yorgun düşersiniz. Hani kimseye bir etkisi de olmaz. Kendinize kötülük yapmış olursunuz. Burada biraz rahatlamanızı tavsiye ediyorum. Gelecek olan haberi bekleyin ama bu çok aktif bir bekleyiş olmasın. Hayatı akışında yaşamaya devam edin. Bir şekilde böyle senaryolar falan kurmayın. Hiç böyle beklediğiniz gibi şeyler olmayabilir. Beklediğiniz gibi şeyler olsa bile bu sefer sizi tatmin etmeyebilir. O yüzden bu konuyu biraz düşünmemenizi öneriyorum. Kendi hayatınıza devam edin. O haber size mutlaka gelecek. Ama burada tarih verebilir miyim size? Aziz kartı, Boğa burcunun kartı Nisan-Mayıs aylarını temsil ediyor. Hatta 21 Nisan 21 Mayıs. O zamana kadarki bir süreçte olabilir. O zaman da olabilir. Yani beklediğinizden uzun da sürebilir. Onu söylemek istiyorum. Hiç merak etmeyin, gelecek. Sadece biraz kendinize odaklanın. Kendi sağlığınızı ve işlerinizi düşünün. Onlara odaklanın diyebilirim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.